Benim halamı bir gör Tercan, bende bir hala var Tercan.
Kaça satıyorsunuz affedersin? Halandan bana ne, ben mi alacağım?
Yani çok azametli bir halam vardır.
Olabilir, olabilir efendim.
Çok asil bir halam vardır benim.
Olabilir.
Benim halam prenses.
Prenses mi?
Evet, hakiki prenses.
Ya dur, dur şimdi aklıma geldi. Avrupa'da bir gazetede okudum, bir prenses çıkmış bugünlerde çıplak geziyormuş. Halan da çıplak mı geziyor? Hani prenseslerde moda mı diyorum?
Hangisi o be? Hangi prenses çıplak geçiyor?
Ya Avrupa'da ismi neydi kadının? Stepney'i götür getir. Stepney'i bırak, Kriko'yu mu getir?
Bir dakika, şu Monaco prensesi Stefani olmasın?
Bu da Stepney.
Hadi canım, o da kadın mı?
O da kadın mı be? Bunda bir hala var Allah Allah. Daha görmedim. Oynuyor lan, perde oynadı.
Hadi oynamadı yavrum ya. Halam öyle kıtıbiyos prenseslere benzemez.
Olabilir, olabilir.
Benim halam kökten prenses. Benim halam yedi göbek prenses.
Kaç göbek?
Yedi göbek.
Allah Allah.
Yeah.
Ya ne güzel çifte telli oynar halam be. Göbeğin birisi yorulsa ikinci takviye getirir. Senin halan düğünde bir başlasın oynamaya, düğün bilene kadar yorulmaz.
Hayır efendim, öyle değil.
Olabilir yani.
Yani biz çok soylu bir aileyiz. Sen bizim asaletimizden bahsetmeye kalksan...
Hiç de böyle isim duymadım ben. Sen bizim sülaleyi tanır mısın?
Ha.
Oo, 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 oo.
Ama uzattın ha.
Uzatmadım, oynuyor diyeceğim lan.
Bana bak, beni de korkutmaya başladın ha.
Sen de korkuyorsun, ben sekiz kişilik korkuyorum.
Ya bırak oynamaz be yavrucuğum.
Ya gel, sen şurada otur, gel sen de ya.
Bizim sülale çok asildir. İnan benim sülalemin ucu beyler beyine dayanır.
Nereye?
Beyler beyine.
Ha, bizim sülale hemen sizin arkanızda.
Nerede?
Kuzguncuk'tayız biz. Kuzguncuk sırtlarında.
Oğlum ben semtten beylerbeyi demiyorum ki. Benim bu hanedanın kurucusu dedem, en büyük dedem. dört yüz elli sene evvel Cerrahpaşa'ydı.
Evet. Cerrahpaşa, Cerrahpaşa.
Yeah, yeah.
Ya bir yerden tanıyorum bu Cerrahpaşa'yı. Ya bu şeyin abisi değil miydi?
Neyin?
Haseki Efendi'nin. Hatta onun bir halası olacak.
Kim?
Numune Hanım. Dün tesadüf kızıyla da karşı karşıya geldi.
Kızı kim be?
Zeynep Kamil adına. Şu kadar aklım var, o da gidecek.
Ya ben sana Cerrahpaşa diyorsam hastaneden Cerrahpaşa demiyorum ki.
Ha sen eczaneden Cerrahpaşa diyorsun.
Hayır efendim, hakiki Cerrahpaşa. Benim dört yüz elli sene evvel dedem Osmanlı Sarayı'nda vezirmiş.
Allah Allah.
Ne zannettin?
Sen demek ki vezir torunusun.
Hı, hem de kaç köpek.
Tabii halan yedi olursa onlar kırk, elli, altmış göbek vardır.
Dedem hem öyle böyle vezir değilmiş. Dedem kıymetli vezirmiş.
Allah Allah.
Tabii divan toplantılarında dedem sadrazamın sağ tarafında dururmuş.
Vallahi.
Dedeme bak.
Nerede duruyor? Dur şimdi dur. Lafı anlamadım.
Sadrazamın, sadrazamın sağında duruyor.
Ulan bayağı adam mıymış bu?
Tabii.
Basbayağı adam.
Evet.
Allah Allah.
Hele!
Ya bağırma Müslümansın, korkuyorum.
Hele onun küçük kardeşi var, Siyavuş Paşa.
Evet.
Ortanca dedem.
Evet.
O da sadrazamın sol tarafında duruyor.
Ya bayağı adam mı bunlar şimdi?
Lan ikide bir de ne soruyorsun bayağı adamı diye, tabii adam.
Soruyorum çünkü o zaman bize kahvede anlatılan o mevzu yanlış anlatılıyor. Bir yanlışlık var. Bağırma diyorum ya, korkuyorum ya.
Hele onların en küçük kardeşleri var, en küçük dedem.
Olabilir.
O pek bir yamanmış.
Peki Yaman Paşa mı?
Hayır efendim, o silahtarmış.
Allah Allah.
Silahtar Şebelebettin Paşa.
İsme bak, yarım saat sürüyor. Şebele bele bele.
İsim bile az.
Şebele bele bele. Ben onu söyleyemem, Ahmet diyeyim sen anla.
Silahtar Şebelebettin Paşa. Yani küçük dedem sadrazamın önünde dururmuş böyle.
O en fedakarıymış.
Tabii.
Zaten senin sülalenin menfaatperesti yüzünden benim dedem asil olamadı.
Yok ya.
Zavallı dedeciğim bu asalet dağıtılırken koşa koşa gelmiş, bir bakmış sadrazamın bir yanında sağ tarafında bir deden duruyor. Sol tarafında bir deden duruyor. Bir deden de sadrazamın önünde duruyor.
Ee?
Ne yapsın zavallı dedem, yer kalmayınca mecburen sadrazamın arkasında duruyor.
Sadrazam da bir adam bir gün dön de dedemi gör.
Görmemiş. <laughs>
Ya bırak, kime asaletten bahsediyorsun, ben seni tanımaz mıyım?
Vallahi asil.
Ulan sen de hep tavuk çalarsın, tavuk hırsız.
<laughs> ya ya o gençlikte yaptığımız çılgınlıklardandır.
Vallahi bir
Yoksa benim ailem hakikaten soyludur ha. Bak babam bugün kapalı çarşıya çıksın, bütün esnaf ayağa kalkar. Babamın geçmesini ayakta bekler. Niye ayakta bekliyor?
sağdan soldan bir şey götürmesin diye herhalde.
Hayır efendim. Hürmet ettiklerinden bekliyorlar.
Niyeyse bırak.
Hürmet ederler. Sonra bak burada tanınmış iki tane meşhur misafirimiz var.
Onlar da asil midir efendim?
Asildir. Kız kardeşim Rüya var. Rüya'yı da tanıştıracağım sana.
Bir dakika, kız kardeşim Rüya burada mı?
Evet.
Vaş!
Çüş. Sen nereden tanırsın kız kardeşimi?
Tanımaz mıyım? Sen hastaneye yatmıştın, ben ziyarete geldim, sonra benim Cadillac'la bıraktım eve.
O zaman tanıdın.
Ya dünya aret bacım olsun, o, o ne güzel kız be.
Güzel kız değil mi? Şimdi büyüdü de.
Büyüdü mü?
Vallahi.
Maşallah, maşallah.
Yani.
Ya susadım, kız kardeşim bu su getirse de.
<laughs> Yani. Dünya alet kardeşin olsun.
Tabii ne güzelliktir o kızda o. O ne ön tampon, Allah Allah.
Tabii.
O ne bagaj, Allah Allah.
Ne oluyor lan?
O ne? Arabadan bahsediyoruz, araba alacağız.
Araba.
He.
Lan ben de kız kardeşim zannettim de.
Ben de ondan bahsediyorum zaten. Ara arabadan bahsediyorum.
Ne? <laughs> Ondan iyi.
Sen de amma huylu olmuşsun.
Bana bak, sen pamukları sattın mı?
Sattım da o köpek içeri girmez değil mi?
Girmez korkma. E, paraları kazandın, gene Avrupa'ya kaçarsın bu sene.
Şöyle bakalım bir şey. Diyorum ki Avrupa'ya tatile gitmeden evvel seni de özledim.
He.
Hem de burasını gördüm, çok hava geniş bir durumu var, bahçeniz falan var.
Hava dar de be.
Hava dar mıydı o?
<laughs>
İşte kazadan sonra bazı şeyler biliyorsun.
Ters söylüyorsun biliyorum.
Ters söyleyeyim.
Geçmedi hala değil mi? O ne sarsıntı.
Geçmedi bak şuraya.
Fakat ben hayatta çok insan gördüm ağaçtan düşen de, ağaçtan aşağıya düşen.
Ben aşağıdan yukarı düştüm.
Senin gibi... Onu aklım ermedi bir türlü. Kafanı dala çarpmışım fırlayıp.
Sen de bayağı seri olmuşsun ha. Ne zaman giydin beyaz elbiseyi ya?
He.
Demin başka renkti bu.
Ay hala o renk körlüğün devam ediyor mu be?
Beyaz değil mi lan? Aa, sarıymış, dur.
Olur mu? <laughs> Aldırma, öyle de görsen olur. Ne diyorsun sen?
Şimdi, şimdi ben diyorum ki burada biraz kalsam diyorum.
Ne kadar?
Yani benim için şey olur yani, Aliye olur diyor.
Ne alayım?
Aliye değil ya, hani yazlığa gidersin, neydi o ya?
Sayfiye.
Safiye ha, Safiye olur.
He. Olur bak, başımla beraber.
Şöyle bir dörtte bir ay kalayım diyorum şurada.
Ne ay?
Dörtte bir ay.
Dört, ulan bir hafta desene şuna.
Şimdi ben bir hafta desem gözünde büyüteceksin onu.
Bak Tercan, sen benim kardeşimsin. Biz senden çok sevişiriz. Hani kal demesine kal diyeceğim ama...
Ha, İstemiyorsun beni.
Yo vallahi değil.
Ben kazadan sonra çok hassaslaştım.
Yo.
Hassas damarım zedelenmiş zaten.
Hadi saçmalama Allah aşkına.
Ben giderim arkadaş.
Hadi canım.
Israr etme, giderim.
Alt tarafı bir hafta be.
Bir hafta kalmam, altıncı gün gece giderim, durmam mı?
Yapma be kardeşim. Kalmasına kal da hani burada buraya uyum sağlayamazsın.
Niye kardeşim ya?
Hani sen candan insansın, samimi insansın. Benim ailem senin gibi değil. Hani ailem asil ya, biraz snob tarafları var.
E demin Beylerbeyi dedin, şimdi Sinop tarafı diyorsun.
Değil Nonoşum. Yani açıkça bizim asaletimiz seni sıkar.
Ya sen beni tanımaz mısın? Ben limon gibi adamım ya.
Sıkılırsın.
Sıksınlar ne olacak? Kız kardeşim beni sıksın.
Halan suyumu içsin, baban da posamı yesin, ne olur.
Pekala. Madem bu kadar kalmak istiyorsun bir çaresine bakarız. Üstelik ben de çağırdım. Bana milyonu da getirmiştir ama hala çıkarıp vermedi ben.
Bana bak, rahmetli eniştenle mi konuşuyorsun?
Yok canım, ben de istemeye utanıyorum.
Ya.
Diyorum ki hayatta parasız hiçbir şey olmuyor arkadaş.
Ama paranın ne kıymeti var güzelim ya.
Kapat bu mevzuyu.
Paran kolay ya, hiç açma.
<laughs> Hey aslanım getirmiş canım garanti para.
Hiç o mevzuyu açma.
<laughs> Şey bak, madem kalmak istiyorsun.
Sen ikide bir de orada birisiyle konuşuyorsun.
Yok be yavrucuğum. Madem kalmak istiyorsun meclise danışacağım hemen ben şimdi.
Benim burada kalmamla meclisin ne alakası var?
Oğlum meclis kal demezse kalamazsın.
Beni hepsi severler, aç telefonu sor. Sor sor kalsın diyecek.
Kim?
Mesela Karaduman'a sorun beni.
Ya öyle değil kardeşim. Aile meclisi. Şimdi sen ben sana biraz evvel kalamazsın dedim ya, sen alındın bana biliyorum.
Ben üzüldüm.
Ama de, üzülme ben ona. Şu, ben sen üzülmeyesin diye yaptım.
Ben üzüldüm.
Ben ama ben ailemi tanıyorum.
Hassaslaştım ondan.
Bu aile senin üstüne yüklenecekler. Bir takım sualler soracaklar. Sen cevap veremeyeceksin, mahcup olacaksın.
Senin ailen buraya her gelenden bilen kazanıyor mu oynuyor? Ne soracak?
Ya işte asil ya, snob ya, bilgiçliğini taslayacak.
He.
Bak mesela babam son zamanlarda müzisyenler tarihine çalışıyor sana.
Ben babana bir müzisyen sorayım da tanışın bakalım. Çağır, çağır tanışın bakalım.
Kimi?
Zurnacı Çingene Mustafa tanır mı? Hey be, adamda sanat vardı. Tek elle macun satıyor, tek elle zurna çalardı adam.
Değil be yavrum.
Dört tane dümbelekçi soracağım, birisini tanımam.
Hayır be evladım, babam sana Beethoven'den, Schubert'ten bahseder.
Baba Şubat desin, ben Mart derim, altında kalmam.
İşte dedim, tanımazsın, mahcup olursun, ben üzülürüm sonra.
İstemiyorsun beni.
Bak eminim sen bunu tanımazsın işte. Wolfgang Amadeus Mozart.
Bu kelli felli adam o dediğin işi mi yapıyor senin?
Hangi iş?
Dedin ya ama Deus diye vay it oldu.
<laughs> Değil oğlum. Amadeus Mozart bu, Mozart, müzisyen bu.
Mıdır?
Tabii.
Bu nedir efendim? Gırna, gırnada mı çalarlar?
Hayır efendim, hani o radyolardan duymuşsundur. Pa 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 pam, bam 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 bam. Ne yapıyor lan?
Ya! Bir de korku müziği yapıyorsun, bravo sana.
Hayır korku müziği değil, bunların besteledikleri müzikleri öyle.
Bu adam mı?
Ha onlar işte, evet.
Mıdırt.
Bu da Bach'ın resmi.
Mıdır.
Bach bu.
He?
Bu Bach.
Tamam işte bakıyorum ya işte.
Bach değil, Bach.
Ya bakıyorum işte kardeşim.
Bak demedim lan ayı, Bach, Bach.
Ben de bakıyorum, görüyorsun işte. Gözüme mi sokuyor? Al. Al bakıyorsun. Aman fevkalade be, ne güzel. Aman efendim ne kadar da güzel görüyorsun al işte.
Değil yavrum, değil.
Bak görecek.
Johann Sebastian Bach.
Desene Sabahattin'e bak diye.
Değil ya, müzisyen bu. Adı Bach, Mozart Bach.
Bunun ismi bak mı?
Bach, Bach.
Bak. O da gör, o da gör ha, ona göre.
Elimdeki gör falan değil. Elimdeki müzisyen değil. Elimdeki edebiyatçı.
Olabilir.
Hem de edebiyatçıların en büyüğü. Elimdeki Goethe.
Şimdi bu Mozart, bu bak ne dedin anlamadım.
Bunu mu soruyorsun?
Evet.
Goethe'nin resmi.
<laughs> Allah belanı verme. Hadi şimdi Almış eline makbuz gibi gezdiriyor.
Ne oldu be?
Lan çoluk çocuğun eline geçer kalırsın.
Sana bak. Ya daha iyi ya geçsin be. Çoluk çocuk da merak eder, kurcalar, aslını öğrenir be.
Ha!
Ha.
Ya sen ne kadar değişmişsin be!
Niye değişim kardeşim? Ben çocukluğumdan beri hayranım buna.
Ha!
Çok seviyorum Allah biliyor ya. İnan bana çocukluktan beri hayranım buna.
Oğlum sen bu lafı söyledin ya bana.
Hı.
Sen beni buraya bağla sandın mı?
Yok ya.
Rahmetli enişten de hadi lan!
Ne oluyor lan?
Rahmetli eniştenden kurtulsam sana yakalanırım.
Hadi ya saçmalama.
Zaten senden şüpheleniyordum ben.
Niye şüpheleniyorsun ya?
Sen bazen bana baygın bakıyordun.
Hadi uzatma Allah aşkına.
Ya dur be!
Ne oluyor be?
Huylandım lan!
Aa deli mi ne? Oğlum bunu, bunu tanıyıp da hayran olmamak mümkün değil ya.
Allah Allah!
Tabii bu öyle böylesi sıradanı değil oğlum. Bu büyük göte.
Peki oraya nasıl sığdı o? Herhalde dörde katladınız.
Ey yavrum be, şuna bak.
Bakışa bak, gözler kayıyor bakarken.
Bunun en çok nesini seviyorum biliyor musun?
Evet, olabilir.
Konuşmasını. Ne güzel laflar etmiş.
Konuşmuş mu lan?
Dilsiz değil de konuşacak tabii. Sen bunun konuştuğunu bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum ya.
Hadi.
Ben biliyorum bazen zurna çalar. Trombon çalabilir. Demek ki bu geveze soyu.
Saçmalıyorsun ya. Konuşuyor tabii. Konuşmak ne kelime. Cilt cilt kitap bile yazdı bu.
Ulan şu kadar aklım var, o da gidecek lan.
Niye?
Ya bu ne kabiliyetmiş böyle be?
Tabii ya.
Kitap da yazıyor.
Hem de yazdığı kitaplar edebiyat aleminde yıldız oldu. Yıllarca okundu. Bunun kitaplarını basanlar milyarlar kazandı, milyarlar.
Her şey aklıma gelirdi, bu aklıma gelmedi.
Ha, bu öyle böylesi.
Kitap yazıyor, milyar kazanıyor.
Hmm.
Sizde boy aynası var mı? Boy aynası merak ettim, enseme bakacağım. Milyonlar kazanıyor, kitap yazıyor. Duy lan adi adam, duy. Nankör! elli beş senedir taşıyorum be. Ulan bir gün bir imza at. Nankörsün be.
Ne ya? Fakat
Sana ceza, katıksız hapis üç ay.
her resmini görmüştüm de böyle profildenini görmemiştim ha.
O nedir, o, o dediğini anlayamadım, o nedir?
Yandan yani.
Yani...
Şu an sen profilsin.
Haydi ulan hadi, hadi.
Ha gavur deyip geçeriz değil mi? Geçmemeli kardeşim. El alemin gavuru bunların kıymetini biliyor kardeşim. Bizler bunun kıymetini bilmiyoruz.
Canım bizde de onun kıymetini bilen bulunur, belli olmaz yani.
Da.
Nerede? El alemin Alamanı Almanya şehrinin merkezine bunun heykelini dikti, heykelini.
Canım merak anlamadım.
Ee, şehrin meydanına.
Ayan beyan.
Tabii.
Duy ulan duy Allah.
Heykelini, heykelini dikti. Ne oluyor?
Araya girme rica ederim. Araya girme, kavgaya girme şimdi.
Hey gidey be.
Aşağılık duygusu geldi benim.
Hey gidey.
Heykelini dikti.
Tabii turistler bunun heykelini görsünler diye senede altmış milyon mark ödüyorlar.
Her yer. Vallahi heykele hiç lüzum yok bana kalırsa yani.
Niye?
Bana o paranın yarısını versinler. Ben Münih meydanında kendim dururum böyle.
Nasıl yani?
Ya sana da iş çıkar.
Ben ne yapacağım?
Sen de sinek kovalarsın. Ya aklıma gel.
<laughs> Ne?
Ne? Ne?
Hadi bak şuna.
Yok ya vallahi.
Hadi lan niye ya?
Ya abdestim kaçar benim ya.
Bırak yabaniliği gel.
Ya vallahi ya abdestim kaçar.
Hadi. Vallahi iyidir ha. Bayağı yakışıklıyım ha.
Allah cezanı vermesin.
Ne oldu?
Ay ne yapmış?
Ne yapmış?
Ulan bir de kalemle buna kaş göz mü yaptın?
Ne kaş gözü be?
Gözü hafif düşürmüşsün bu tarafa. Ya, ya bu, bu fotoğraf ya.
Ne diyorsun oğlum? Adam tabii be, meşhur Alman kitap yazarı Goethe.
Ya bayağı baş adam bu ya.
Tabii Alman edebiyatçısı be.
Sen deminden beri ondan mı bahsediyorsun?
Sen ne zannettin ki?
Git Allah'ını seversen ya, git be, senin yüzünden kalp kırdım ya.
Ne oldu be?
Affedersin, özür dilerim. I am sorry. Allah cezanı vermesin be.
Ulan bunları sorar üzülürsün be yavrucuğum ya.
Ya aklıma geldikçe böyle güleceğim güleceğim bunu anlatacağım.
<laughs> Her neyse.
<laughs> Şimdi...
Hay Allah, parayı ödememe de yirmi dakika kaldı, hala çıkarıp parayı vermedi herif ya.
Ya bana bak sen sahi rahmetli eniştenle mi konuşuyorsun arası?
Yok be ya. Kalk lan bakayım ayağa.
Öyle.
Seni iyi gördüm.
Fena değil.
Allah canımı alsın iyi gördüm.
İşte o şeyler çok bana kilo verdi.
Neler?
Sorunlar.
Serumlar.
Sorun, ha sorun işte. Ne şeref ha sorun.
Bravo ama, ama iyi gördüm. Kaldır elleri. Allah canımı alsın iyisin.
E ben bavulu arayacak mısın?
Şerefsizim iyisin. Vallahi iyisin.
Ne ulan gümrük memuru gibi ne arıyorsun?
Nereye koydu? Demeti nereye koydu onu bulamıyorum.
Benim bildiğim insan birisini saat bakımından takdir ettiğim böyle yapar.
İyisin oğlum.
Maşallah iyisin der.
İyisin, iyisin.
Sen ceplere iyisin diyorsun, onu anlamadım.
Ha iyisin, iyisin, iyisin.
Ay, sen de iyisin ha, ha. Sen de iyisin ha.
Bak kızım.
Sen de iyisin ha.
<laughs>
Açılma ya, takdir ediyoruz kalp şuraya, iyisin.
Bak güzelim, seni rahatsız etmek istemezdim. Sabahleyin erkenden telefon ettim, uykudaymışsın ama kusura bakma yani.
Ya para meselesi mi?
Çok ha mecbur hatırla lan, bir saattir onu hatırlatmaya çalışıyorum da.
Tamam. Ha tamam ya. Tamam ya, acelesi yok ya.
Nasıl yok, çok acelesi var.
Sen canın ne zaman isterse ya.
Vallahi acelem var.
Allah'ını seversen.
Vallahi çok acelem var.
Üzülürüm ha.
Olmaz, yarım saat vaktim var ya.
Bugüne de zaten lazım değil ya.
Ne lazım değil?
Sabahleyin telefon ettin bana ya, acele gel dedin, sana bir milyon para veriyorum dedin sen telefonda bana. Ben de diyorum bu adam bana niye bir milyon veriyor?
Kim dedi? Ben mi sana bir milyon vereceğim?
Dedin ya telefonda.
Hayır efendim, ben sana bir milyon vermeyeceğim.
beş yüz mü dedin?
Hayır değil.
O zaman dört yüz oldu.
Değil, yanlış anla...
Üç yüz, iki yüz, yüz elli, yirmi beş, beş, iki buçuk.
Değil. Vallahi değil. Bak anla, anlat. Bir dakika dur lan. Yapma oğlum.
Ulan boşa gelmeyeyim, bir şey ver gideyim ben.
Yavrum ben sana para vereceğim demedim ki. Ben kumarda bir milyon lira borçlandım. Acele bana Tercan bir milyon lira yetiştir. Borcumu ödeyeceğim saat ikiye kadar dedim. Parayı getirmedin mi?
Ev ya.
Allah beni vururlar. Beni yaşatmazlar. yirmi dakikaya kadar borcumu ödemezsem öldürürler beni.
Kimi öldürdüler?
Beni öldürürler.
Sen ya öldür, arkadaşını öldürdüler. Bana bir ölü gözüyle bakabilirsin.
Ya bir, bir dakika dur. O zaman korkarım lan, yapma şimdi.
Nasıl? Lan ne diyorsun sen be?
Sen bir dakika müsaade et, ben telefon edeyim.
Hay, aslanım benim.
Evet telefon.
Hemen yetişiyor imdadıma bak, parayı bulacak.
Lan bana bak. Alo. Alo bağla bakayım evladım bana.
Aferin.
Sekiz dört kaç?
Parayı getirtiyorsun değil mi?
Yok lan imama telefon ediyorum, ortada kalma. Hadi bak.
Allah canını alsın senin, bir de imama telefonu. İstemem imam falan. Bana bak, sen beni yaktın. Sana güvendim. Başkasından bulabilirdim bu parayı. Bir de benim kardeşim, arkadaşım dedim sana.
Ya dur bir dakika. Ana yine merak ettim.
Buna bak. Ne oldu?
Bu sefer de kahverengi mi giydin sen?
otuz senelik arkadaşımın yaptığı işe bak.
Ya hiç üzülme.
Teessüf ederim.
Çare buluruz ya, dur ya bir dakika.
Nasıl bulursun?
Otur sinirlenme ya, otur şuraya.
Oturayım. Ha.
Kendini üzme.
Buyurun.
Şimdi derhal benim arabaya atla.
Hı.
Kapıda araba duruyor. Üzerinde şey anahtarı. Manyak anahtarı duruyor zaten. Manyak neydi? Deliye ne denir?
Kontak.
Kontak anahtarı.
Tamam.
Kontak anahtarı çevir doğru yazıhanenin önüne.
Evet.
Yazıhaneye gir, masanın üzerinde üç tane saksı göreceksin.
Evet.
Üç tane, bir, iki, üç. Ortadaki saksı.
He.
Saksıyı eşele.
Eşelledim.
Zevkli eşelemek ister misin?
He.
O zaman iki elinden toprağı arkaya at, böyle yaparsın.
Oldu.
Saksının dibi, kimse duymasın.
Duymaz.
Saksının dibinde göreceksin bir tane nohut anahtarı var.
Ne var?
Nohut değil ya, neydi? Bezelye yok değil, mercimek yok değil ya. Nedir o, pilav yaparlar, bir şey yaparlar.
Pirinç.
Ha, pirinç anahtarı. Pirinç anahtarı aç, şöyle dön, tam karşısında istasyon dolap var kocaman. Büyük istasyon dolap.
Ne dolap?
Yok terminal neydi ya? Tren nereden kalkıyor?
Gar olmaz.
Gar gardırop gel.
Ha, tamam gardırop.
Gardırop.
Ha.
Gardırobu aç.
Açtım.
Gardırobun gözünün içinde bir bohça göreceksin.
Boşa.
Bohçayı aç.
Açtım.
Açtın bohçayı katla. Ben rica ediyorum buruşmasın.
Katladım. Ee, anladım.
Annem kızar çünkü. otuz dokuz bohça açacaksın.
otuz dokuzunu da açarım.
Aç katla, aç katla, aç katla.
Açtım katladım, açtım katladım.
Dikkat et kimse görmesin yani.
Görmez.
Kırkıncı bohçayı açtın mı?
Kırkıncı bohçayı açtım.
Kırkıncı bohçanın içinde Kur'an-ı Kerim var.
Ha.
O Kur'an-ı Kerim beni çarpsın, on param yok yok.
Alo. Evet efendim. Hayır, doğru yere telefon ettiniz efendim. Gazete ilanı babam verdi. Evet. Rüya isimli yarış tayımız satılık. Tay henüz iki yaşında efendim. Evet, ismi Rüya. Ne demek, tabii cins beyefendi, safkan baba İngiliz. Evet, üç buçuk milyon istiyoruz efendim. Tamam, karar verdiğiniz zaman... Son karar tabii babamın, onunla konuşursunuz. Evet, tayın ismi Rüya efendim, güle güle. Tamam, bu işi hallettik. Şimdi çocuğun izin meselesi.
Mülakatınız bitti mi?
Bitti halam.
Görüştünüz mü arkadaşınızla?
Görüşürüz.
Cerrahpaşa Hazretleri geldiler.
Nereden anladın baba?
Aa, bahçede bir araba, bir kuyruk, bir pancurlar. Saray gibi araba hemşire.
Gördüm, nefis bir arabaydı.
Harika bir şey.
Cerrahpaşa mı geldi abicim?
Nereden anladın yavrum?
Dışarıda şahane bir araba gördüm.
O araba Cerrahpaşa'nın arabası değil.
Kimin arabası?
Arkadaşım Tercan'ın arabalarından bir tanesi.
Ha, arkadaşınızın zevksizliği arabasından belli oluyor.
Aman ne berbat araba.
Biz o arabaya binemeyiz abi.
Her neyse baba, çocuk gelmiş sağ olsun, bana lazım olan parayı da getirmiş. Yalnız karşılığında bir ricası oldu. Sevgili halacığım, eğer müsaade ederseniz bir hafta arkadaşımla beraber olmak istiyorum.
Hemen gidiyor musunuz?
Ben gitmiyorum, o kalacak.
Nasıl burada mı kalacak? Eğer büyük misafir Cerrahpaşa Hazretlerini beklemiş olmasaydık, ben bir haftalığına İstanbul'a inerdim, siz de o serseri güruhunu istediğiniz gibi köşke davet ederdiniz. Abi, böyle bir şeyi kabul edecek kadar bunadığınızı sanmıyorum.
Efendim? Herhalde hemşire.
Nasıl herhalde dersin baba? Çocuk bir lafımla bir milyon getirdi. Nasıl reddederim?
Sen bunu daha evvel söylesene bana. Şey hemşire, onu ala koysak ala koysak bir öğle yemeğini ala koyalım.
Bu olabilir, ben yemeği odamda yerim.
Oldu hemşire.
Bu tip insanlarla aynı sofraya oturmam.
Ama halacığım arkadaşım burada olduğunuzu bil.
Haklısınız hemşire.
Süha, lütfen kendinize geliniz.
Piraye, dışarıda karma karışık suratlı bir adam var. Geçen gün bu kılıkta bir abone kaydetmek için bizim köşke gelmişti. Gittikten sonra çok kıymetli bir altın kaybolduğunu gördük. Ee, bunun da öyle olmadığı ne malum?
Rica ederim hanımefendi. Arkadaşım o tip insanlardan değil. Evet, çok zengin bir insan.
Öyle mi?
Evet, bana yardım etsin diye son model arabasıyla geldi.
Son model arabası olmak o kişiyi asilleştirmez Suha Bey.
Aa yeter be, herife bak, terbiyesiz herif neler yapıyor.
Al işte.
Ayol içeride kaba saba bir adam var.
Olabilir, size ne?
E, devamlı sigara içiyor.
İçer tiryaki.
İyi ama dumanın havada tekerlek yapıp yapıp suratıma üflüyor. Yani böyle ay fuzul ediyorum. Hep şaşırıyorum. Acaba diyorum bir mi atayım iki mi atayım?
Hadi oğlum ya, bu da geliyor geliyor bana ya. Allah Allah.
Baba müsaade et çocuğu alayım göre.
Yalnız konuştuğumuz gibi bir öğle yemeğine.
Tamam.
Ya bahçeyi gezdik.
O kadar.
Efendim.
Ya fevkalade arazi.
Beğendiniz mi?
O kaşın patları ne oluyor lan? Bana bak lan gavat.
Ne oldu? Ne yapıyorsun gözünü seveyim?
Yoklama mı yapıyorsun?
Yapma, ne yapıyorsun? O benim babam ya.
Kim babam mı?
Babam ya.
Ne biçim laf bunlar be?
Kusura bak. Kusura bakma teyzeciğim, birdenbire oldu.
Ne diyor?
Babam mıydı?
Amcacım de.
Ha, kusura bakmayın ya, gavat demek akıllı adam demek ya.
Yani ben büyük gavatım.
Evet, benden akıllı.
Öyle desene. Allah Allah.
Tanıştırayım efendim. Babam Feridun.
Patatesten ilk rakı icat eden insan.
Siz patatesten rakı mı istiyorsunuz?
Evet.
Ben de leblebiden rakı yapıyorum. Sen leblebi rakısı içtin mi? Leblebi rakısı içtin mi? Gaz yapmaz. Tamam mı? Gaz yapmaz. Üstelik de sen mahcup olmazsın.
İnanmayın, kanmayın, vicdanın sesini dinleyin. Patates rakısı kadar güzel rakı yoktur. Patates rakısı içen başka rakı içmez. Patates rakısı gaz yapmaz.
Ne oldu ya?
Göte konuştu.
Ahlaksız köpek. Vallahi gebertirim seni. Utanmaz herif seni. Vallahi öldürürüm ha. Terbiyesiz.
Manyak.
Aa.
Gözünü seveyim kalktı.
Tas kafa.
Öldürürüm seni vallahi.
Ay ne biçim laflar, tas kafa manyak.
Meclisten naklen yayın yapılıyor. Ne var?
Bana bak. Şimdi araya ben gireceğim.
Siz karışmayın bacım.
Tanıştırayım efendim. Halam Prenses Piraye.
Hangisi ortada oturan?
Aman kibar ol.
Ortada oturan turuncu elbiseli mi?
Evet, ne turuncusu siyah.
Hala hanım nasılsınız? Nerede göbekler bakayım?
Ne diyor be?
Nereye sakladınız onları?
Yapma gözünü seveyim yapma. Tanıştırayım misafirlerimizden.
Aa, Hülya Avşar'ın arkadaşı Safiye'yle.
Değil efendim. Değil. Sevil Hanım.
Sen memnun oldum.
Ömer Bey, kız kardeşim Rüya.
Memnun oldum. Ne kadar değişmişsin kız. Kocaman bir şey olmuş. Şuraya bak be. Tırnağını kes de. Kocaman bir şey. Kız. Kardeşin değil mi bu senin? Ne kadar büyümüşsünüz. <laughs> Maşallah. Dünya ahiret bacım oldu değil mi ya?
Hey, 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 hey!
Ağaç kakan taklidi yapıyorum. Dünya ahiret bacım oldu ya. Beni tanıdın mı?
Hayır efendim.
Hani abin hastanede yatmıştı, tavuklar gagalamıştı.
Aa, evet.
Sonra ben seni arabayla bıraktım.
Evet.
Ne kadar da büyümüş derler ya, arsız ot çabuk büyür diye. <laughs> Allah cezanı vermesin. Ne kadar da büyümüş ben.
Ayol.
Efendim.
İşte bana bak. Tavuklar nasıl gagaladı?
Münasip bir kömeç bulun anlatayım ben size. Bana bakın, eli eli temiz olan var mı? Ayağım kaşınıyor.
Ne oluyor?
Ya ayağım kaşınıyor ya.
Ne yapıyorsun aç? Sallandır ayağını.
Sizin evde usul müdür?
Ayağını sallandır. Öbürünü de. Efendim tanıştırayım. Arkadaşım Tercan.
Saadet Ercan mı?
Efendim yarısı kıymalı.
Soyadı yok mu?
Var, pir çıktı.
Pir mi dediniz?
Evet.
Abi, yarın derhal müracaat edip ismimin üç harfini lütfen değiştiriniz.
Efendim.
Kadında asalete bak be.
Oldu hemşire.
Soyadıma benziyor diye isminin üç harfini değiştiriyor. Helal olsun be.
Ne koyalım? Seyyare.
Yok teyyare.
Ne bari?
Ayarı olsun.
En iyisi pervane koyun.
Şaha, bu yabaniyle mecburen arkadaşlık ediyorsunuz galiba.
Ne söyledi?
Yabani dedi hala.
Halam.
Hayır, şimdi merak ediyorum. Nereden anladı hemen be? Daha yeni görür görmez.
Halama iftira etme.
Hayır, yabani dedi lafını geri al.
Hayır efendim. Halam öyle kötü lafları ömrü boyunca ağzına almamıştır. Halam asildir. Halam bu yabancıyla severek mi arkadaşlık ediyorsunuz dedi.
Ya ciddiye bir laf çıktı mı orada?
Yabancı dedi. Sana yabani gibi mi geldi?
Yabani gibi geldi.
Ha demek halam yabancı dedi, yabancı lafı oradan gelirken kıvrıldı, sana yabani gibi geldi. Olur, ekseri bu saatlerde böyle olur.
Hiç de böyle şey duymadım. Laf orada mı kıvrıldı?
<laughs>
Ne oynak lafmış öyle o.
Efendim severek arkadaşlık ediyorum. Benim asker arkadaşım. Askerde beraberdik efendim. Ben acemiydim.
Ben ustaydım.
Ne ustası?
Kanalizasyon. Gece gündüz beraberdik.
Evet, ne günlerdi değil mi?
Ne günler hele böyle terhis yaklaşınca değil mi her gün böyle gel tezkere gel.
Ya.
Ha.
Ne oluyor? Yapma.
Şapka yerde görsen orada bahçemiz var güzel yerlerde böyle ey yavrum akşama kadar.
Yayıldı adam.
Hey, ne yapıyorsunuz?
Reklam yapıyor.
Ne reklamı?
Ege Seramik.
Görgüsüz.
Bak görgüsüz dedi işte.
Hayır efendim.
Yine mi kıvırdı laf?
Hayır. Gözlüksüz dedi hala.
Ya hiç gözlük lafı geçti mi kardeşim?
Sana görgüsüz gibi mi geldi?
Öyle geldi.
Laf kıvırdı demek.
Kıvırdı geldi.
Kıvırdı. Öyle.